Kur'an-ı Kerim kabir yolunda ve kabirde mü'mine güzel suretli, tatlı dilli bir müjdeci olacaktır. Yüce Kur'an, kabir yolunda ve kabirde güzel bir insan suretinde tecessüm edip, dünyada iken kendini okuyan mümine arkadaşlık ve şefaat eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bir kimse vefat ettiğinde akrabaları cenaze işleriyle meşgul iken son derece güzel bir kişi gelir ve meftanın başının hizasında durur. Kefenlendiğinde kefen ile merhumun göğsü arasına girer, definden sonra herkes evine döner. Münker ve Nekir adlı iki özel melek gelir, merhumu kişisel mahremiyet içerisinde imanı hakkında sorgulamak üzere göğsünde duran güzel kişiyi merhumdan ayırmaya çalışır. O güzel kişi der ki, o benim refaketimdedir, o benim dostumdur, hiçbir şekilde onu yalnız bırakmam. Eğer siz sorgulamak için görevlendirildiyseniz görevinizi yapınız, onun cennete girmesini kabul ettirinceye kadar onu terk edemem. Sonra merhum arkadaşına döner der ki, ben senin bazen yüksek sesle, bazen de kısık sesle okuduğun Kur'an'ım. Endişe etme, Münker ve Nekir'in sorgusundan sonra üzüntü duymayacaksın. Sorgulama bitince güzel kişi onun için meleği aladan, semadaki meleklerden mis kokusuyla bezenmiş bir döşek hazırlar. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, hesap gününde ne bir peygamber ne de bir melek Allah indinde Kur'an'dan daha imtiyazlı bir şefaatçi olamayacaktır. Yüce Kur'an'ı bol bol okuyan, dinleyen ve onunla amel eden bahtiyarlara müjdeler olsun.